Güzel bir defa videosu çekiyorum. Hadi videomuza hemen geçelim. Bekleyin. Ay tamam. Şu an yükleniyor oyun. Tamam şimdi aşırı iyi oynuyorum. Ama kötü, kötü oynayabilirim. Çünkü sürekli Brawl Stars oynadım. O kırmızılaşsın diye arkadaşlar. Bütün emniyet şeyler de işte öyle kırmızı oluyor. Ben de öyle ve bunu Peki oyun oyuna girdik. oyun açılsın geliyoruz. Peki oyun açılsın. Şu an oyun açılıyor bekliyor biraz. Ha tamam. Açıldı. Bir <laughs> Şu an Bir şeyler yemiş. ...şunları açın hatta. Sıraç. Hiçbir şey işimizde yaramadı. Çıkalım. Biraz da... Neyse biraz da... Yani buradayız. İnceledi ya. Neyse görevler hepsini alalım. Bu bayağı bir şeyler. Ya. Yani. Ödül. Ödül. Çünkü <gülüyor> Neyse. <gülüyor> Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar hemen 2 dakika sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Oyun yani bir dakika doldu şu an. Daha çok oldu daha böyle. Ama olsun. Neyse arkadaşlar bir sarattı çünkü. Ondan bir an konuştuk. Aa parmağım. Parmağım takıldı. Bir, bir, bir. Açık mı, açık mı? de açık mı diye bakıyorum. Açıkmış. Hadi hadi sen de bir dol ya. iki dakika. Ya bak. Engelleyeceğim şimdi. Neyse

Eee? Ne aldık? Ya, bunun için miydi? Her, bunun için. Oğlum, bunu bak dolandırma. şeyler gelecekti ama ben anlamadım. Çünkü Oo, oh, 28 level'a geldi. İnadımı inat aldım. 30. kadar. Buraya gelene kadar yıllar alır. Olur ve oyuna girdiğimde dedim başladım. Arkadaşlar şu an oyuna geliyoruz. Browser videolarını zaten yükledim. İki tane ya da üç mü olur bilmiyorum. Ha iki taneydi. Ee, şu an ben bunu bir çekeyim bitireyim dedim. Zaten B olacak ya da iki elin olsaydı. Ha, i̇kinci elde de e, büyük bir şey. Bir sürprizim var. Ben en iyi silahlarımı alacağım. En iyi bu kötü silahlar. Çıkın. Ya on, on, ya. Çık. Ya onu o ya. Çık. Yan silah aldım. Ya bak. Ay şu bir şu bir şu aldık. Lan lan onu bıraktım onu ama onu ama. Teşekkür. Aldı. Bekleyin Tamam güzel. Adamı Team match, let's go. Map the location. Ben bir çıktım. Gel bir kere alacağım. Hadi. bak. bak. for the first time. Burada uzun bekletme, bomba atarım bak içine. Lan bomba atarım dedi, adam bombayı yapıştırdı zaten. Neyine bomba Lan <laughs> ne? adam, işte. ana adam oradaymış, niye görmedim? Sürekli oraya bakıyorum. kanka ama bakamam. Alay full selam bak. Uf be. Adamda ne var? Oğlum aynı silah taşır. Ooo! Adamı gördüm. Saklan saklan girsem Vurur

në konstelacion fire do ndalim ta bëj Ya kankacığım bir dursaydın. Adam ölmedi yalnız. Tam bomba yapıyor istiyorum. Bomba bekle bekle gel kanka. Sen şaka yapıyorsun. Gördün mü ben olayı? Link tam çok açık. Aleyküm Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. oyunu kazanamadan gitme. Kazanamadan gitme. Kill. Sen bir in, in, bakayım. Yerinde öyle durma. Gördüm ya. Kellesinden alıyoruz. Bir şunu daha gördüm. Ve yapıştır burnumla basayım. bas. mu kanıt? Lan oy! Tak diye bak tak diye. Sen oradan ben oradan. Taktiğe bak. Gördün mü? Taktiğe. Ben şimdi sizin nasıl Selam. Pam Pam. Cennet. Cennet. Lan. Ne? Şimdi şimdi bir şey söyleyeyim. I need a weapon. The red is in the lead. Yukarı <laughs> çık. Şu an. Yukarı çıkış. Yukarı çıkış. Yukarı çıkış ya Yukarı çıkış. Sen şaka yapıyorsun. Oyun bug'ı. Bekle. Nurhan şimdi sen alacağım. Şimdi değiştir dört Güzel Güzel.

Adam göstersen kelle alırım. Lan! Seni gitsin. Reloading. Unutma bir mesele var. Unutma bir mesele var. Unutma bir mesele var. Baba, babana kalbimle Killing spree. Uy. The red team? Hadi sekiz hadi hadi gel Hadi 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 Kostar dedem Ve sekizi yapıştırdım onzi buradan mı Buradan Bir ver selam Team is about to win. Bir de şuradan gelse, bir de şuradan gelse. Ve baba yer mi? yeri. Yemedi. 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 İnanamıyorum. Red Evet. Bir maçı biz kazanamadık. Ama olsun. Hemen ne olmak? Eğlenmek arkadaşlar. Zaten oğlum ben birinci olmuşum. Diğer videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın. Da.